Koş.
Bunun kesin dengesi bozuluyor, dengesi.
Yes!
Daha geçtim.
Öbürüne atlaman lazım.
Daha. Boss geldi.
Boss geliyor. Altın bırakmıyoruz derken bizi yiyecek.
Wow. Ne yapıyorsun sen şimdi? Ben senin kafana vurabiliyor muyum?
Bizi çiğ çiğ yiyecek.
Şunun üstüne vur.
Oyuncu aile.
Red Ball başlıyor.
Evet arkadaşlar, Red Ball ama biliyorsunuz ki Among Us karakteri var. Hadi başlayalım.
Evet.
Seviye otuz beşte boss'un geleceğini söylemişti bir arkadaş.
Evet.
Başlamadan önce tam şu anda mükemmel sayıda beğeni bekliyoruz. Diğer Red Ball videomuz var ya, yüz otuz binleri falan geçmiş. Yani çektiğimiz zaman geçmiş, belki iki yüz binlere gidiyordu.
Woohoo!
Hemen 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 hemen.
Başlıyoruz arkadaşlar. Umarım otuz beşinci bölümde boss'u görebiliriz.
İnşallah ben bu kutuyu aşağı mı atacağım? Bence bu kutuyu aşağı atacağım.
Hayır, dur.
Bak suya göndereceğim.
Bir gönder.
Üstüne çıkacağım. Hobele.
Zıpla.
Da, gördün mü? Da, gelme.
Woo, geliyor.
Da.
Ay.
Hop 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 hop.
Kötü kötü bakıyor. Kötü kötü bakıyor bize.
Dediğin gibi çok kötü bakıyor karakterler. Şimdi bunu ne yapacağım?
Dur.
Bunu ittireceğim.
Onu bence evet.
Bununla bunu ittireceğim.
Önce hayır.
Ne oldu biraz önce? Takıldık mı?
Anlamadım. Hadi üstüne.
Bunu götüreceğim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel.
Koş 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 koş.
Tamam, otuz beşte.
Woo, iğneler var orada.
Aa! Aa!
Ay.
Ya yanlışlıkla tuş basmıyor arada.
Allah'tan iğneler var dedim. Bir de yok deseydim.
Şu ne yapıyor? Bu bir şey yapıyor bence. Top sıkıyor. Hızlı olmam lazım.
Aa, kaç.
Bir dakika. Atsın topunu. At.
At topunu.
At içindeki top zehirini.
At topunu.
Tamam, iniyorum.
Ha, dök içini bize dök.
<laughs>
<laughs> Atabilirsin.
Level otuz ikiye geldik.
otuz iki harika.
Çok güzel. Beklemeden devam ediyoruz arkadaşlar. Level otuz üçten devam ediyoruz. Ha, otuz ikiden.
otuz beş otuz beşinci bölümü sabırsızlıkla bekliyorum arkadaşlar şu anda.
Boss'u görebileceğiz mi dediğin gibi.
Woo!
Hobele. Hobele. Hop. Bak bu patlayacak.
Hayır, şeyi çok merak ediyorum. Boss nasıl bir şey gelecek?
Dediğin gibi gerçekten boss var mı? Bir tane yorumda gördüm sadece otuz beşte gelecek diye. Hemen devam ettim. Aa, altınlardan birini alamamıştım, aldım. Çok güzel.
Woo! Aa, zincir.
Zincir var, bunun kesin dengesi bozuluyor, dengesi.
Koş. Yes!
Aa, geçtim. Burada ne göreceğim? İleride bir şey yok. Atlıyorum.
Bilmiyorum, bilmiyorum, bilmiyorum.
Karambole. Do.
Ay.
Var ya çok sallanıyor.
Dur, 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 dur.
Dengede durmak çok zor. Altınlar alabildim mi?
Hop.
Atladım.
Ay.
Level otuz üçü de geçtik mi? otuz üçe mi geldik?
Şunu da al, şunu da al.
Aldım.
Evet.
Arkamızda altın bırakmıyoruz arkadaşlar. Bu çok önemli.
Evet.
Hemen beklemeden diğer bölümümüze geçtik. Boss'a çok çok az kaldı.
Çok heyecanlıyım. Boss nasıl gelecek?
Gel, gelme. Gelme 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 gelme.
Bak, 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 bak.
Ben senin kafana vurdum mu sen gittin.
Gözlere, gözlere bak, gözlere.
Erken atlamışım.
Hayır.
Kafasına vurdum bunun. Hop. Bak kaçırmayın. Kaçma kaçma.
Zıpla, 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 zıpla. Otobüs kaçıyor, otobüs kaçıyor.
Sizleri de alacağım. Hop. Gelme.
Hayır. Woo.
Ya var ya çok heyecanlı. Red Ball'dan daha çok beğendim bu Red Ball'u ben.
Kıt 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 kıt.
Among Us olan Red Ball.
Hayır, alamadın.
Aa, hu, hu. Çık çık geri çık.
Düştün. Ha, çıkıyor geri. Çık çık geri çık diyor.
<laughs> Buraya artık güzel oynamam lazım. Kafasına vurdum. Altınlar aldım. Seni kaçırmadım.
Koş, koş, koş.
Seni kaçırmadım. Hop.
Ay.
Bunun da kafasına vurdum.
Ay.
Çok güzel gidiyorum. Mükemmel gidiyorum. Ama şurası çok önemli.
Kend, kendine nazar değiyor arkadaşlar.
Değmiyorum.
Böyle böyle.
Bak burada ne yapacağım? Hızlı mı koşacağım?
Hızlı koşup öbürüne atlaman lazım.
O böyle. Atladım. Dur dur dur. Ortada. Sakinim. Sakinim.
Bu gerçekten çok sakinsin.
Sakinim. Sakinim. Çok sakinim.
Çok sakinim. Atladım. Huu!
Au.
Bu kadar gelmişken kaçıramam bence. Sen ne yapıyorsun orada ya?
Hayır, takılmış o boynuzumun biri kalmış orada.
<laughs> Duvara takmış boynuzunu. Düşme. Düşme.
Aa, iyi düşmedi.
Bu ne? Ne yazdı orada, okuyamadan geçti.
Huu!
Boss gelsin. Lütfen boss gelsin. Şu an ne göreceğiz bilmiyorum.
Çok heyecanlıyım, bakalım ne çıkacak.
Oo, da, da.
Aa! Aa! Aa!
Nasıl vurdu? Ben bağırıyorum, şey bağırıyor yalnız. Among Us karakteri bağırıyor. <laughs>
Ay! Ay!
Tuttum.
Ay! Ay! Bu nasıl bir oyun oluyor ya?
<laughs>
Hay huy! Aa!
Altın orada kaldı.
Eyvah!
Help diyor, yeni karakter kurtarıyormuşuz bak bu bölümlerde.
Ya! Hey, hey canım, ay seni kurtardık biz gittik be yavrum.
Yani seni kurtarınca biz gittik. <laughs> Şimdi bir daha kurtaracağız, sakin ol. Buradan gidiyor. Au!
Aa, dikkatli ol dostum.
Ya var ya, Red Ball altı güzelmiş ama oynaması gerçekten çok zormuş.
Ay! Atla.
Ya biz bunları alıyoruz. Niye buradan geri başlamıyoruz? En başa dönüyoruz. Ay altını unuttum.
Evet ya, çok mantıklı. Ay kurtaracağız dostum seni.
Se- seni kurtardık minnak top. Hadi git sen. Hadi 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 evine.
Dostum. Hadi dostum.
Da!
Şimdi biz düşeceğiz dostum.
Burası çok zor, çok zor, çok zor.
Ya atla.
Geçtim. Geçtim, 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 geçtim.
Geliyor muyuz?
Boss geldi.
Boss geliyor.
Ciddi söylüyorum, ben boss'tan şüpheliydim. Yani geleceğini düşünmüyordum açıkçası ama boss'un gelmesi çok güzel oldu.
Evet arkadaşımız doğru söylemiş. otuz beşinci bölümde boss geliyor.
Daha nasıl geliyorsun sen? Ne yapıyorsun sen şimdi?
Aa,
Ben senin kafana vurabiliyor muyum?
türedi bu, türedi. Hay şimdi herhalde. Şimdi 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 şimdi.
Aynen, şimdi kaçırdık.
Ok, o okun üstüne çıktık.
Go! Mızrağın üstüne çıkabiliyormuşuz. Ne? Aa, vuracağım.
Ah, ah, vur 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 vur.
Tamam, vuracağım, vuracağım. Aha vurdum.
Al sana.
Aa, vuramadım. Üstüne mi çıkmam lazımdı?
Ya.
Gelme.
Hayır, bu bizi çiğ çiğ yiyecek.
Gel. Şunun üstüne vurabiliyor muyum?
Hayır, bu bizi çiğ çiğ yiyecek.
Vuramıyorum. Bak ok atacak, otlardan kaçacağım.
Bize oluyor. Bize oluyor. Odun başı döndüğünde vuracağım.
Başı dö- şimdi dönecek mi?
Dön dön.
Döndü.
Hah, şimdi vur, şimdi vur tepesine.
Vurdum. Bayağı bir canı gitti. Bayağı bir canı gitti.
Uuu, ama bizim de canımız gitti.
Geliyor. Tek canımız var. Onun da dört vuruşluk canı var diye düşünüyorum.
Bir canım var, al o da senin olsun yar.
Ok geliyor. Tau!
<laughs>
Tau! Dön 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 dön.
Koş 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 koş, atla kafasına vur.
Vurdum. Bir sürü altın çıktı.
Oo, woohoo.
Bunları da kaçırmamamız lazım.
Evet.
Topla hepsini. Tau! Bunu da aldım.
Hadi oklarını gönder gönder gelsin.
<laughs>
Oklar gönder gelsin.
Tau! Bir sonraki boss ne zaman gelecek arkadaşlar? Ne olur vurayım.
Çık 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 çık.
Geç kalmıştım ama vurdum.
Huh.
Son bir canım var. O da senin olsun.
Olsun. <laughs> Hayır. Hadi olmasın senin falan, hepsi bizim. Hadi bakalım.
<laughs> Geliyor. Hop.
Geliyor. Allah'tan hep aynı yöne atıyor yok oklarını.
Aynen aynen, bu basitmiş ama ileriki bosslar merak ediyorum. Tekrar boss ne zaman gelecek bilenler yoruma yazsın.
Koş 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 koş.
Geçtik mi?
Aa! Aa, aa, aa.
Topla. <laughs>
Ezdik, üstüne çıktık birden.
Level otuz altıya kadar geçtik ya, süper ilerliyoruz, süper.
Uhu.
Harikayız dostum.
otuz altıya geçemiyorum, geçtim.
<laughs>
<laughs> Boss'u görmemiz çok güzel oldu. Ben bu bölüme de bayıldım. Sence bir sonraki boss'u ne zaman göreceğiz?
Bence ilk boz boz <laughs> ilk boss otuz beşte çıktıysa
<laughs> Bu da yetmişte falan diyorsun.
iki katı mı diyorsun yani? Hayır tabii ki de bu da e, kırk beşte çıkabilir belki. Şuraya bastırmamız lazım onu.
Hayır, bastırmayacağız. Bence ne yapacağız biliyor musun? Bunu yuvarlayacağız üstünden.
Onu buraya koyacağız. Hayır koyacağız. Ne yaptın?
Yanlış mı yaptım sence?
Yanlış yaptın tabii. Oradan hayır gidemezsin.
Geçemez miyim?
Sabaha kadar zıpla orada. Haydi taşı da koyduk.
Topu ama bak bir dakika, çok güçlü.
Allah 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 Allah.
Topu falan fırlattı. Bence oldu biliyor musun? Aa!
Allah! Nasıl oluyor acaba?
Bir dakika, olacak bence, burası olacak.
Ya hayır uğraşma ya. Çok saçma bir durumdayız şu an.
<laughs> Bak tam şu an bırakacağım.
Hayır.
Birazcık daha şu an bırakacağım. Şu an ben seni ittirirsem oldu, gördün mü?
Ciddi misin ya?
<laughs> Seni sıkıştıracağım.
İnanılmaz. Hayır ya. Gerçekten.
Red Ball ustası duruyor burada.
<laughs> Döndere döndere geçtik arkadaşlar.
Daha bunun üstüne.
Ustaya bak sen, usta Ç. Geç. Sen usta M oluyorsun.
<laughs> Bence güzel oynuyoruz. Aa bak bunlar dikkatli dikkatli.
Al sana güzel.
Şunu alabileceğim mi? Şunu alayım mı sence?
Hangisi? Hangisi? Ha!
Alayım değil mi?
Ha!
Altın bırakmıyoruz.
Hayır. Altın bırakmıyoruz derken bizi yiyecekler.
Wow, bayağıdır görmüyorduk bıçakları.
Kılıç. Woo!
Aa! Bıçak gelmiş bir de. O ne zaman geri dönecek?
Hayır, hayır, hayır.
Hayır hayır hayır, gelme gelme. Bu tarafa.
Ne yapıyorsun? Kaçarak kurtulamazsın.
Da! Zıplamam lazım biliyor.
<laughs>
<laughs> Level otuz yediye geldik.
Bence kırk beşte bir boss daha görebiliriz belki.
Bence bir elli altmışı görecektir diye düşünüyorum. Çünkü otuz beşe kadar hiç boss gelmedi.
Arkadaşlar sallıyorum şu an ama bundan sonraki boss ne zaman geliyor?
Oh, oh. Aa, gördün mü? Yukarıya fırlattı.
Seni attı böyle. E ne yapacağız?
Bu da dönecek yine.
Dur.
Burada bırakacağız. <laughs> Biz çözdük ya bu oyunu, çözdük.
Woohoo.
Oh!
Aa, vay, bu işler bizden sorulur.
Bak şu gelince bunun üstüne çıkacağız.
Aa yukarıda nasıl çıkacaksın?
Bak ne olacak biliyor musun? Şimdi. Hayır, çok erken yapmışım. Geri çık.
<laughs> Hayır zıplayamayacağım bence.
Hayır, zıplayacağım.
Önce alttakine zıplayacaksın, sonra üsttekine zıplayacaksın.
Aynen, alttakinin gelmesini bekliyorum. Hızlandım hızlandı şimdi.
Hayır alttaki gelmiyor.
Şimdi. Şimdi.
Şimdi hop hop.
Hop hop hop.
Oo sıkıştık.
Aa! Ama bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
Düşersem en alta kadar gideceğim. Buradan uçmam lazım. bir, iki, üç buraya.
Nereye uçacaksın?
Geçtik. Bu levelde geçtik.
Aa oklar, ay şeyler.
Çuu.
Aa! Woo!
otuz sekize kadar geldik. Güzel gidiyoruz. Bence güzel.
Bence de, bence de şahaneyiz biz.
Bunu ittireceğiz. Artık o kadar öğrendik ki ittirmemiz gerektiğini. Tamam.
Dedi ve olmadı.
Şunları.
<laughs>
Hayır. Bunu ittireceğiz bak. O kadar öğrendik.
Tamam evet ama yukarıdakiler bizi rahat bırakmayacak arkadaşlar. Gözleri mor mor.
Çat senin kafana.
Hiç uyumamışlar.
Çat sana da. <laughs>
Gece uykularını bile alamamışlar. Su.
Suya basmam lazım bak bunu.
Aa, ne yapıyorsun? Üstüne mi atlıyorsun?
Bir dakika, bir şey deneyeceğim.
Hayır ya.
Canımızı götürüyormuş öyle.
İyi de üstüne zıplarsan götürür bu.
Ama biraz önce vurmuştuk.
Bu şey mi? Mario mu bu?
Ya!
Aa!
Çiçeğe vurunca sanki içinden kaçacak.
<laughs> Level otuz dokuzu gördük.
Woo, harika.
Çok güzel gidiyor. Çok güzel gidiyor. Hemen bak. Aa, her bölümde farklı şeyler görüyoruz. Bunlar ne oluyor şimdi bunlar? Bunlar düşüyormuş.
Aa, uzun süre durunca düşüyormuş. Ay nereye düştük? <gasps> Gelin.
Gelme. Tamam, yukarı çık ama aşağıda bir şey yapacak mıydık?
Aa.
Aşağıda bir şey yapacaksak geriye dönmemiz gerekebilir.
Aa, evet. Hayır ya, yapmayalım. Neden ki? Neden yapacağız ki? Yapmam. Yap, yapmayız yani.
Ta!
Yapma.
Hızlandık hızlandık. O büyük mü bayağı? Bu bayağı büyük değil mi?
Evet.
Öncekilerden daha büyük gibiydi o bence.
Ay bu bunu çıkartmayacağız değil mi? Korktum bir an. Kaç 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 kaç.
Tamam, düzelttim.
Ellere bak, böyle kaldım arkadaşlar.
<laughs> Go! Wow!
Hayır.
Obele! Bonus levele geldik. Çok güzel.
Woo!
Ben bu bölümü bonus levelde bırakmak istiyorum arkadaşlar.
Harika.
Red Ball severleri görmek istiyorum yorumlarda. Devamı ne kadar sürede gelsin?
Evet, fazlaca beğeni bekliyoruz arkadaşlar. Buradan kanalımıza abone olabilirsiniz.
Burada bir video var.
Burada da bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.